Diyet T V ekranlarından herkese merhabalar. Bugün İstanbul Ataşehir'de beslenme ve diyet uzmanımız Melik İşler'e konuğuz. Öncelikle Melik Bey'e soralım. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Ben Melik İşler. Ee, Viyana'da e, üniversite eğitimi tamamladım. Ee, Türkiye'ye taşındım, İstanbul'a taşındım ve şu anda İstanbul'da çalışmaktayım.
Bize biraz sağlıklı beslenme ve diyet konusunda bilgi verir misiniz?
Tabii e, sağlıklı beslenme denince sağlıklı bir yaşamla ilintilidir. Sağlıklı bir yaşamı anlamak gerekiyor. E, modern bir yüzyıldayız, modern bir çağdayız. Bu modern yüzyılda sağlıklı e, beslenmek çok daha e, fazla çaba isteyen bir durumdur. Çünkü e, modern çağın hastalıkları, obezite gibi hastalıklar e, ya da sanayileşmenin artmasıyla beraber e, gıda maddelerinin farklılaşmasından kaynaklı sağlıklı beslenme gerçekten e, çok zor bir duruma gelmiştir.
Melik Bey, hangi öğünlerde nasıl beslenmeyi öneriyorsunuz?
E, Öğünler dediğimiz genelde ana öğünler sabah, öğle ve akşam üç öğünden oluşur. Bir de bunun dışında e, ara öğünler vardır. Kan şekerimizi dengede tutmak için özellikle önemli olan e, ara öğünler. Bu ara öğünlerde neler tüketmeliyiz? E, bir porsiyon e, meyve, yani bir avuç içi kadar porsiyon dediğimiz bir elma olabilir, e, çilek olabilir, e, bir kase yoğurt olabilir, e, grissini olabilir. Bunun yanında şekersiz çay alabiliriz. E, Yaz aylarına giriyoruz. Özellikle sıvı ihtiyacımızı da karşılamak açısından da karpuz alabiliriz. Tabii karpuzdaki şekere, meyve şekerine de dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun için karpuzun yanında özellikle glisemik indeksinden kaynaklı, yani kan şekerini hızlı artırıp hızlı bir şekilde düşürmesinden sonra dolayı bazı şekerlere dikkat etmeliyiz. Bunlar mesela basit şeker dediğimiz çaya kattığımız şeker ya da beyaz ekmek olabilir. Bunlara özellikle dikkat etmeliyiz. Daha çok kompleks karbonhidratlara yönelmeliyiz. Kan şekerini dengede tutmak açısından bu özellikle işte meyvelerde bulunan kompleks karbonhidratlar ve lifli gıdalar özellikle tüketmeliyiz. Bir de ana öğün dediğimiz akşam yemekleri aslında genelde bildiğimiz işte akşamleyin yemeyeceksiniz, sabah kahvaltısı altın bir öğündür. Aslında kendim şahsen buna pek katılmıyorum ya da üniversite eğitim boyunca da çok böyle bir şey duymadım, sabah olmazsa olmazımız. Yani akşamleyin de yiyebilir bir insan eğer çok geç saatlere kadar çalışıyorsa yatmadan önce iki saati geçmeyecek takdirde yiyebilir. Tabii bu tıka basa anlamında değil. Bir de diğer taraftan vücudun uyuması için, kasların gevşemesi için melatonin hormonunun salgılanması gerekiyor. Bu melatonin hormonu da Genelde midede biraz e, besinin bulunmasıyla üretilir. E, bu da kasların daha rahat gevşemesine ve insanların uyumasına sebep olur. E, sabahleyin de eğer iştahınız yoksa bunu özellikle çok zorlamanıza gerek yok. E, bir kahvaltı yapma ve benzeri, bunu bir ara öğünle de geçiştirebilirsiniz. E, meyve alabilirsiniz. E, dediğim gibi bir e, yoğurt alabilirsiniz. E, bir yulaf e, katabilirsiniz içerisine. E, bu şekilde de e, aslında öğleye kadar e, kan şekeriniz açısından ya da enerjiniz açısından e, biraz daha e, sağlıklı bir beslenmeye yönelebilirsiniz. Yani böylesi bir altın bir kural olmazsa olmaz.